Yeni video ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yılın ilk günü bir Ocak. Ee, herkese sağlık, huzur, mutluluk getirsin inşallah. Hayırlı uzun ömürler getirsin inşallah. Yeni yıl böyle bir Ocak sabahından videomu başlatıyorum. Şöyle yine son bir haftadır kar yağışıyla e, hep video açıyorum ve kapatıyorum. Çünkü evdeyiz, bir yere gitmiyoruz, gidemiyoruz. Böyle görüyorsunuz. Hiçbir yer görünmüyor da zaten. Hatta bakın ne göstereceğim. Şöyle e, ışığın lambası bile buz tutmuş. Derece soğuk. Aşağısı yok. <laughs> Şu an görünmüyor doğru düzgün. Sis falan var. Böyle şöyle bu tarafta çekeyim size. Aşağı göstereyim. Gerçekten yani bu sene bayağı yağdı. Hala yağmaya da devam ediyor. Bir e, yarın arkadaşlar cuma günü güneşi gösteriyor e, ve tatil olur mu olmaz mı bilmiyorum. Zaten bütün bir hafta tatildi. Belki tatil olabilir de. Neyse ben şimdi e, artık bu videoyu burada durdurayım. Günümüze başlayalım. Artık gün bize neler getirir sizinle paylaşmaya devam ederim inşallah. Bu arada kepçe zaten biraz yolları açmış gitmiş. Ama yine kar yağınca tabii kapandı. Böyle. Hadi bakalım şimdi güne başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi geldim masanın başına. Bilgisayarı açtım. Şöyle e-kampüse girdim. Kahve içeceğim bir yandan da. Şimdi bakın yine kar yağışı başladı.
Gel bak karşı taraf görünmüyor, gel gel. Gel bak karşı taraf görünmüyor bak.
He, bunlar da ne? Oo, bakayım.
Çok güzel bir dua etmişim bana.
<laughs> Eşim dedi ki inşallah çok güzel bir kar yağar. Gerçekten de kar yağıyor. Hiçbir şekilde görünmüyor. Baksanıza.
Bir hafta önce dedim ki inşallah öyle bir kar yağar ki kimse dışarıya çıkamaz. Valla kimse de dışarıya çıkamıyor.
Vallahi gerçekten öyle oldu. Karşı, karşısı hiç görünmüyor. Az önce görünüyordu biraz.
Ama şimdi görünmüyor.
Dışarı çıkmak imkansız.
Şimdi görünmüyor.
Medegome dağlarındayız. <laughs> Alaska.
Ama şimdi görünmüyor değil mi anne?
Burası Alaska değil, Bitlis Ağlat.
<laughs>
Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Bugün videoma kaldığım yerden devam ediyorum. Şöyle kahve yapayım hemen. Önce şu başımı düzelteyim de örtümü. Ee, şimdi çocuklar uyuyorlar. Eşim de bir çarşıya gitti. Ben de dedim bir kahve içeyim. Ve e, ders çalışmaya geçeceğim. Böyle. Bugün yine e, tatil. Günlerden cuma. E, ve tatil arkadaşlar. Dün videoma başlamıştım aslında. E, ama bu cuma gününü de dahil edeyim istiyorum. Artık videoyu bugün mü izlersiniz, hani yetiştirebilir miyim editini, e, yarın mı izlersiniz bilmiyorum. Bakacağız artık. Şimdi şu suyu alıp geleyim bir.
Geldim. Yani bugüne yetiştirmeye çalışırım diye düşünüyorum. Dün başlattığım videomu <laughs> bugün de devam ettireyim istedim. Çocuklar e, pazartesi gününden beri tatiller. E, kar tatili. Yani uzun süredir böyle bir tatil olmamıştır herhalde. on beş tatilden önce ara tatil gibi bir şey oldu. Hem çocuklar dinlendi hem de biz dinlendik ama bir yönden de çok sıkıcı oldu yani, e, her gün ev, her gün ev. Bir yere de çıkamıyoruz. E, yapacak bir şey yok. Yani tatil olunca bir de şunu yapayım bir dakika. Arkadaşlar hava o kadar soğuk ki hem kar yağıyor bir yandan, bir yandan tipi, bir yandan rüzgar, soğuk derken e, yani böyle hiç gözümüzün önünü göremedik. Dışarı falan da çıkamıyoruz. Zaten e, dolmuşlar falan da doğru düzgün çıkmıyor. Bugün hava biraz güneşli diye çok azıcık yani. E, eşim dedi ben bir çıkayım çarşıya bir dolaşayım geleyim, sıkıldım artık. Ben de hava soğuk diye çocukları çıkarmak istemedim. Hani dedi gidelim mi beraber? Yok dedim. Neyse, e, zaten çocuklar da uyumaya gönderdim şimdi. Hava yani bu sene bayağı bir soğuk oldu. Geçen sene hiçbir şekilde bu zamanlarda kar falan yoktu. Bir on beş tatilde kar yağdı. Hatta biz geçen yıl Diyarbakır'a gittiğimizde Ocak ayında gitmiştik. Ne kar vardı ne buz vardı. Normal bildiğiniz bahar havası gibiydi. Yani bahar dedim, sonbahar havası gibiydi. E, ama bu sene sanırım sadece Bitlis'e değil, e, bütün bir ülke e, kar altında. E, maşallah çok yağdı bu sene her yere. Böyle Allah kazalardan belalardan korusun. İşte kardır, tipidir, bu tarz şeyler buzlanmadır, çok tehlikeli. Allah herkesin yardımcısı olsun. Ee, gerçekten mecbur olmadıkça dışarı çıkmamaya çalışıyoruz. Ee, en son pazartesi günü çocukları kapının önünde kartopu oynamaya çıkardık. Başka da çıkmadık zaten. Bir de bugün eşim çıktı işte. Böyle bakalım. Şimdi ben de kahvemi içeyim. Bir yandan da dersimi çalışmam lazım. Sınavlarım on yedi on sekiz Ocak. Bugün de ayın ikisi, az kaldı yani. on beş gün falan kaldı. Böyle e, dua edin bana. İnşallah sınavlarımı güzelce geçerim. Çünkü dersler çok zor biliyorsunuz, söylemiştim zaten. Hayırlısı olsun. Ben elimden geleni gösteriyorum. Bakalım. E, inşallah geçebilirim. Neyse şimdi ben bugün konuşasım <laughs> varmış. E, kahvemi içeyim, dersimde çalışayım. E, ama önce şunları bir halledeyim de şuraya bakın. Toparlayayım. Şöyle çevireyim hatta. Şunları götüreyim yerine.
Hava aşırı soğuk yani. Sabah hatta e, tipi öyle vuruyordu ki camlar böyle sallanıyordu resmen. Onun sesine bir uyandım. Gerçekten e, sandım hani pencereler falan kırıldı artık. O derece soğuktu. Vallahi bilmiyorum. Allah yardım etsin. Dışarıda olan varsa da Allah yardımcısı olsun diyelim. Böyle. Şunları da bir halledeyim. Şöyle dersin başına geçeceğim de havlu neredeydi bir dakika. Şimdi kahvemi alayım.
Evet arkadaşlar, bu hafta son ünitemiz. Geçen hafta başlamıştık zaten. Geçen hafta Türk dönem dış politikasına giriş yapmıştık. Maalesef. En son Türkiye-Fransız ilişkilerinde kalmıştık. Şimdi oradan bu hafta devam edeceğiz. Ve e, bu hafta bitireceğiz konumuzu. Önümüzdeki hafta genel tekrar yapacağım. Yine sınava yönelik genel tekrar yaparak bu dönemki dersimizi bitirmiş e, olacağız. Arkadaşlar, İngiltere ile ilgili biliyorsunuz en önemli.